Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda da yine birlikteyiz. Yine endeksle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Yani endeksle ne paylaşacaksak o da ayrı bir konu ama yani hiçbir şekilde bir tadı tuzu yok arkadaşlar. Şuradaki 8 Mayıs, işte 7 Mayıs'ta dip gördükten sonra 8, 9, 10 Mayıs, işte 8, 9, 12 Mayıs 3 günde iki hareketi neredeyse işte 2, 4, 5, 8 günden beri yedik, yemek üzereyiz, bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Yani bu şekilde hareketin hızlı sonra yavaş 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 yedire yedire düşmesi gerçekten ciddi bir şekilde bıkkınlık veriyor piyasaya. Ayrı bir mesele bu da tabii ki. Bir tadı tuzu kalmadı. İşte şeyleri de görüyoruz yani. Şuradan hacmi de açalım, hacmi de ekleyelim. Bu arada tabii BOFA'nın etkisini görüyoruz. BOFA ciddi şekilde yani piyasa boş olunca, alıcı olmayınca da manipüle etmeye devam ediyor. Buradaki yani şuradaki yükselen hacimlerle birlikte şuradaki hacimlerin tekrar bakın şöyle söyleyeyim size. Şurada bakın düşüşlerdeki hacimle şu aradaki tepkilerin hacimleri bile yüksek oluyor arkadaşlar. Yani bakın şuradaki hacim endeks yukarı doğru giderken bile hacim yüksek oluyor. Bu da aslında bir yandan olumlu ama yani yine de işte düşüşlerdeki düşük hacim ne kadar boş olduğumuzu gösteriyor. Öyle söyleyebiliriz aslında. Şimdi gelelim endeksle ilgili durumlara bir bakalım. Şimdi geçen hafta bakmıştık 5 ve 10 günlük ortalama olumluydu. Bu hafta özellikle çarşambadan itibaren 10 günlük ortalamanın da altında kalmaya başladık. 3 gün boyunca tabi burada altında kalınca da cuma günü itibariyle 5-10 kesişimi gerçekleşmiş oldu. Pazartesiden itibaren hızlı bir şekilde tekrardan 15 günlük ortalamanın zaten 5 ve 10 günlük ortalama birbirine çok yakın 9450 9462. Hızlı bir şekilde 9450'nin üzerine atmadığımız sürece de buradaki sıkıntı devam edecektir arkadaşlar. Yani şu anda bu şekilde devam edecek. Haftalık olarak hemen bakalım. Burada da aynı şekilde uzun zaman sonra 5 ve 10 haftalık ortalamanın üzerinde kapatmıştık. Yeniden bu haftayla birlikte altına geldik. Yani olumlu dediğimiz durum bir hafta sonra terse döndü. Böyle bir şeyi bitirdik, haftayı bitirdik. Ve şöyle söyleyeyim size. Şuradaki 9517 çok önemliydi. 9517'yi burada kırdık. Şuradaki üçlü bölgeyi görüyorsunuz. 1, 2, 3. Buradaki düşük seviye 9518, buradaki 9516, buradaki de 9514. Burayı kırdık. Kırdıktan sonra da sürekli yeni bir dip yaptık. Bakın burada 9398, burada 9353, burada 9326 ve burayı geçemedik. Şöyle daha böyle bir Şöyle bir yapacak olursak da burası bizim için şöyle 15 dakikalık yapalım, daha net gözükecek arkadaşlar. Şurası bizim için çok önemli bir bölgeydi. Bakın şöyle bir çizgi çizebilirdik. Buraya kadar geldik. İkinci günde aynı şekilde burayı geçersek piyasa tekrar pozitife dönebilir diyorduk ama ne yazık ki işte Trump'ın konuşması, Avrupa Birliği'nin tarafındaki vergi şeyleri. Yani Trump konuştu ama yani oraya da bakalım şimdi. Şöyle bakalım bakın. FSPX diyelim arkadaşlar. Hemen şunu şöyle 5 dakikalığa açayım da daha net görürüz. Buradaki hareketi görüyorsunuz. Burada bizim haberinin geldiği şeyi de ekleyelim. Bakın bizde burada haber geldi. Şöyle düşüş oldu. Haber geldi. Bakın düşüşle birlikte biz de düştük. Arkasından Amerika yükselirken bakın şuradan itibaren Amerika yükselirken biz buralara geldik. Yani bizim en kötü burada şunu şöyle öne alırsak <clears throat> 9400'lerde kapanış yapmamız gerekiyordu ama 9356'da kapanış yaptık. Tabii hafta sonu şuradaki 17.35'ten sonraki satış hafta sonu riskini almak istemeyenlerin bir satışıydı. Böyle de oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar endeksimize geçiş yapalım. Dediğim gibi pazartesiden itibaren artık ilk planda geçmemiz gereken yer şurası. 9510-9520 bölgesi. Destek olarak nereler çalışabilir oraya bakalım. Dipler sürekli olarak biliyorsunuz düşüyor. Yeni dip yapıyoruz. Burada da yeni dip yaparsak da 9289'lara kadar bir hareket olabilir. Endeksteki artık düşüş trendinin, yani düşüş trendinden çıkmamız için yukarı gitmesi ama daha da sertleşmesi demek. Yani şu bölgeden 9800 ile 9000 bölgesinden kabaca söylüyorum. Buradan ters flama biliyorsunuz konuşuluyordu. Bu da çok aslında dediğimiz gibi flama artık bence geçerliliğini yitirdi. Burada da eğer bu bölgeden çıkmak istiyorsak ya 9800'ü geçeceğiz ya 9000'i aşağı kıracak arkadaşlar. 9100 9000'i aşağı kıracak. Bu bölgeden eğer aşağı doğru kırarsa da çok sert bir şekilde bir satış gelebilir. Yani burası önemli bir bölge. Özellikle kapanış bakımından hemen şöyle kapanış bazlı bakacak olursak da şunları silelim. Açıkçası bizim için 9046 bölgesi, 9040'ın altında bir kapanış yapması bizim endeksimizi ciddi şekilde artık trendin bittiğini gösterir ve yeniden 8500-8600'lere kadar şöyle çizebiliriz aslında. Şöyle 8500-8600'lere kadar getirebilir arkadaşlar. Yani şu anda yatay bir bölgedeyiz. Yani bu yatay bölgeden çıkmadığımız sürece de bu şekilde gitgeller devam edecektir diye gözüküyorum. Yani ne zaman çıkarız buradan? Bu Yaklaşık olarak şuradan itibaren, düşüşten itibaren sayacak olursak da işte 19-20 Mart'tan itibaren 24 Mart, 24 Mayıs 2 ayı geçmiş durumdayız. Bu ne kadar sürebilir? Yani mesela şurada bir bölge yaşamışız. Buradaki mesela yatay bir bölge burası da. Bu yatay bölge ne kadar sürmüş? Şöyle bakacak olursak buraya şöyle girdiğimizde şuradan itibaren sayacak olursak işte mesela 25 Kasım'la şuradan 5 Mart, yani ciddi şekilde uzun bir süre arkadaşlar. Aralık, Ocak, Şubat yaklaşık 3 ay falan sürmüş. Daha önceki yatay bölgeler, bakın burada da yine bir yatay bölgemiz var. Ekim'le Kasım'ın sonuna, Kasım'ın ortasına kadar hemen hemen 1-1,5 aylık bir bölge. Yine burada var bakın bir bölge. Şu bölgeyi şöyle sayacak olursak Şubat'la şuradan çıktığımız zaman Nisan 2 aylık bir bölge. Yani burada dediğim gibi yatay bölgeler uzunca süre devam edebiliyor arkadaşlar. Bu da sıkıcı günlerin, sıkıcı seansların işte al ver, al ver, al ver. İşte bir gün yukarı doğru bir sert hareket yapıyoruz. Şimdi 5 dakikalık grafiği açalım. Şurada düştük bakın, buradan 9350'den bir anda 9500'lere kadar gittik. Arkasından geldik tekrar. Şurada hemen hızlı bir şekilde düştük. Yani bu sert hareketler, bakın burada da sert hareketler var. Yani ne longçu ne shortçu kimseyi para kazandırmayan bir duruma getirdi burada BOFA. Kendi istediği gibi at koşturuyor. Geçtiğimiz haftalarda Mayıs ayındayken şu bölgede artık millet buranın kırılmasını, bakın şurada buranın kırılmasını beklerken 7 Mayıs tarihinde bir anda işte 8 Mayıs'tan itibaren gap'li yukarı açıp bir anda yukarı doğru sürdü. Arkasından tekrardan işte 12 Mayıs pazartesi günü gap'li açıp yine yukarı sürdü. Bir anda burada çok ciddi bir şekilde şuradan bir baktığımız zaman 9000'den işte 9000 %8 %9'luk bir yükseliş oldu arkadaşlar. 2 günde oldu bu yükseliş ve bütün shortçuları burada doğradılar. Yani %8 de çok ciddi bir yükseliş. Şimdi dediğim gibi burada şöyle bir başka ne olabilir ona bakmak istiyorum. Şu şekilde bir pullback de yapmış olabilir. Yani bizim için burası önemliydi. Böyle bir pullback de yapmış olabilir. Eğer buradaki buralar, bu bölgeler tutacak olursa da işte 9300'ler, 9290'lar tutacak olursa da buradan tekrar yukarı doğru giderse de geçmesi gereken en önemli yer 9767. Şöyle söyleyeyim, şu bölge 9767 arkadaşlar. Burayı geçerse de yeni bir yükseliş hareketi başlayacaktır ama yeniden burayı geçmesini beklemek mi gerekir? Yoksa dediğim gibi buradan risk mi alınır? Bu biraz da işte risk algısına göre değişebilir arkadaşlar. Ama endeksin hakikaten tadı tuzu yok. Hisse bazlı hareketler mutlaka oluyor ama yani BOFA'nın yaptığı hareketleri, geçtiğimiz hafta yaptığı hareketleri ciddi şekilde sıkıntılıydı. Yani ne olursa olsun bak nereden bakarsak bakalım, şöyle bakalım mesela pazartesi günü 19 Mayıs tabi. 20'sindeki güne bakalım mesela 20'sinde ne kadar satmış? 5.7 milyar. Tacirler zaten arbitraj yapıyor, 1.5 milyar satmış. Onun dışında başka satıcı yok. İşte A1 Kapital satmış. A1 Kapital'e bakalım. A1 Kapital'in ağırlıklı satışı zaten Tera tarafında satmış. Aslında gerçekten satıcı bir tek BOFA var arkadaşlar. Onun dışında hemen tekrardan mesela 21'ine geçiş yapıyorum. 21'ine bakıyorum. 21'inde yine 2,5 milyar aynı şekilde BOFA. Tacirler yine burada. Tacirler zaten dediğim gibi arbitraj yapıyor. Ve onun dışında yine satıcı yok. Yani piyasayı bozmak adına her şeyi yapıyor. Elinde her türlü imkan var. İşte kolokasyonları kullanıyor. Diğer şeyleri kullanıyor. Bu şekilde yapıyor. Perşembe günü bir tepki aldık. Burada da BOFA eksi bilmem kaçtan bir anda işte 1.9 milyar artıya geçti ki 22'sinde böyle bir harekete girdi. Yani dediğim gibi piyasa artık ellerine almış durumdalar. Genel anlamda büyük resme tekrar bakacak olursak tüfe bazlı endeksimize bakalım. Burada 3.07 idi. Bizim dibimiz zaten 3'tü. Dibe yakınız yine. Çok fazla uzaklaşmadık. Hala ciddi şekilde bizim için 3 bölgesi önemli bir bölge. Yani buradan tekrar 3'e gelir mi? 3 bölgesine bir sefer gelmemesi gerekiyor artık. Buradan dönüp gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Onun dışında dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı 240'tayız şu anda. Ya önce de 233'ten döndük. Sepet kur bazında bakalım, biliyorsunuz benim baktığım yer. Burada da daha önce 220'den döndük. Şu anda 226'dayız. Cuma günü gördüğümüz seviyede yine 226.3. Burada da 220 seviyesi önemli. 220'yi kıracak olursak da artık 200'lerden mal almaya başlanır arkadaşlar. 200 bölgesi de önemli bir destek bölgesi. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii burada hani paranın bolluğu da çok önemli. Oraya da bakmak gerekiyor. Faizlerin durumu, piyasanın durumu da işte TLREF'i takip ediyoruz. TLREF tarafı da bir gün işte 45'in 46'nın altına inmişti. Tekrar orada da 50'lere geldik. Bir gün orada bir kalıcı kaldı, olduk. Arkasından tekrar şöyle hemen bakalım günlük. İşte bir anda 45.7'lere gelmiştik. Tekrar 48.9'lara geldik. Burada fazla kalmamamız gerekiyor. Tekrardan 45'lere gelmemiz gerekiyor. Yani en azından politika faizi, yani 45 dediğimde 46'lara gelmemiz gerekiyor politika faizine. Onun dışında endekslere tekrar bakacak olursak bankacılık endeksine bir bakalım. Bankacılık endeksinde ben yani açıkçası en kötü şuradaki bölgeye kadar şu çanak oluşumunun tamamlanmasını beklerdim arkadaşlar. Şuradaki bakın çanak oluşumu. Hala tamamlanabilir, çok fazla değil. Pazartesi, cuma günü sadece biraz düzeltme yapmış gibi oldu. Burada da zaten bakın düşerken de aynı şekilde, yükselirken de aynı şekilde çok böyle trend oluşturmadan Düşerken de ara ara yükselişler yapmıştı. Yükselirken de ara ara düşüşler yapıyor. Burada da aynı şekilde önümüzdeki haftadan itibaren tekrardan bir şekilde burayı döndürüp arkadaşlar bu şekilde bu çanağı tamamlaması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden buralara kadar bir hareket ben hala olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada tabi saatlik şöyle bakacak olursak da daha böyle gapli açılıştan itibaren oluşan trendimiz de şu çizgimizdi. Burada da şöyle bir kanal yapısı oluşturursak şöyle bir kanal yapısı oluşturmuş oldu. Burada da bu şekilde kanal yapısını yukarı doğru bir çanağı tamamlama niyetinde olduğunu düşünüyorum. Burası kırılırsa da stop olmak gerekiyor. O da ayrı mesele. 12.200'lerde olduğu zaman da bankalarda stop olmak gerekiyor. Peki sanayide neredeyiz? Oraya bakalım. Sanayi tabii daha zayıf gidiyor. Sanayi endeksinde de çok farklı bir durum yok. Gördüğünüz gibi işte şöyle söyleyelim. Şuradan hemen bir Fibonacci atalım arkadaşlar. Şu bölgede yükselişin hemen hemen %61.8'ini de kırdık. İşte hemen hemen %65'ini geri vermiş durumda. Oldukça zayıf bir trend devam ediyor. Şuradaki bölgeyi de dediğim gibi buradan da kırdık. Burayı da aşağı doğru kırdık. Buradaki bizim en önemli desteklerimizden bir tanesi daha önceki dipleri ta şu şekilde birleştirdiğimiz zaman da şunu günlüğe atalım. Bu şekilde birleştirdiğimiz zaman da şu şekilde bir destek oluyor. Burası da kırılırsa dip, daha önceki dipleri net diplerde buralar sert dönüşlerin olduğu diplerde. Burayı da 12.351 kapattık. En düşük 12.325 gördük ve 12.257'yi kırdığımız noktada bu pazartesiden itibaren 12.274 olacak. Burayı kırdığı noktada da büyük olasılıkla yeniden 11.600'lere doğru, yani şuradaki çizgimize doğru bir düşüş devam edecekmiş gibi gözüküyor. Burada da takip etmemiz gereken grafik bu arkadaşlar. Yani endeksle ilgili durumlar bunlar. Peki endeks kontratına bakalım. Endeks kontratındaki durum nedir? Burada da farklı bir durum yok. Burada da gördüğünüz gibi daha önceki dipten işte 10.370'lerden bir anda 11.300'lere kadar 1000 puanlık bir hareket, çok sert bir hareket oldu. Ve ciddi şekilde bana göre shortçuları sıkıştırdılar. Ama ondan sonra da shortçuların dışında da buradan artık yavaş yavaş da aşağı doğru gelmeye başladı. Yani şu bölgede biraz dip yapıyor gibi gözüküyor. Yani 10.550 diyelim artık kabaca 10.550 bölgesinde bir dip çalışması yapmış gibi gözüküyor. Burada bir destek çalışması yapmış ama bu bölgeyi kırmaması gerekiyor. Burayı kırarsa da tekrardan 10.396, 10.400 diyelim. 10.400'lere kadar bir hareket olabilir. Burası bizim için önemli. Peki yukarılarda nereye geçmesi gerekecek? Yukarıda da arkadaşlar çok net bir şekilde şu çizgiyi geçmemiz gerekecek. Arkasından da şu çizgi var.
Bunu geçen hafta da çizmiştim. 10.800 yukarı doğru geçmesi gerekecek diye düşünüyorum. Burada bakın 5 dakikalık grafiği açtığımız zaman da 18.05'teki kapanışımız şuralardaydı. İşte 10.600'lerde, 10.652'lerde son dakikalarda biraz yukarı doğru gittik ama o da Amerika'nın iyiliğinden dolayı gittik. Tabii gece seansındaki, akşam seansındaki yükselişi çok ciddiye almıyoruz. Pazartesi açılış yine kapattığı yerden oluyor genelde. Dediğim gibi endeks kontratındaki durum bu. Peki açık pozisyon sayısına uzun zamandan beri bakmıyorduk. Oraya bir bakalım. Yani açık pozisyon sayısı da gördüğünüz gibi son günlerde tekrardan artışa geçti. Endeksin yükselişiyle, yani endeksin düşüşüyle birlikte şöyle açalım bakın XU100 diyelim. Şuradan itibaren bakın endeks düşerken açık pozisyon sayısı yukarı doğru gitti. Yani burada satanlar aslında bir yandan da yani pozisyonlarını hedgelemişler büyük olasılıkla ya da yeni pozisyon tarafında açmış durumdalar. Zaten bunu takastan da gördük açıkçası. Burada özellikle işte BOFA hem kendisi short yaptı hem de sattı. Böyle bir pastayla karşı karşıyayız. Bu da olumsuz bir durum. Yani burada açık pozisyon sayısının yukarı doğru giderken endeks aşağı doğru gitmesi ciddi şekilde olumsuz bir durum. Bu da piyasanın zayıflığını gösteriyor. Buradan tekrar açık pozisyon sayısı azalırsa o zaman dediğim gibi endekse yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. Yani şu anda piyasayı tamamen shortçular yönetiyor arkadaşlar. Yani shortçular kapandığı zaman bakın gördüğünüz gibi piyasa yükseliyor. Shortçular açıldığı, yeni short açtığı zaman da piyasa düşüyor. Bu net bir şekilde shortçuların elinde olan bir piyasayı gösteriyor bize. Biz de onlara uymak zorundayız artık. Yapacak bir şey yok. Endeksle ilgili görüşler bunlardı. Buradan hemen bir altına bakalım. Altında geçtiğimiz hafta çizdiğimiz grafikte şöyle bir düşen trend çizmiştik. Bu düşen trendi şu anda zorladı. İşte Trump'ın açıklamaları buna etkili oldu. Burada da şöyle bir kanal yapısı vardı. Yine aynı şekilde buradaki kanal yapısı dışındaki şu çizgi kırılmadan açıkçası herhangi bir short pozisyon açmak riskliydi. Yine aynı şekilde bu çizgi kırılmadığında burada short pozisyon açmak arkadaşlar riskli. Ama 3360'ın üzerinde kaldığı sürece de şuradan söyleyeyim. Bakın şu bölgenin üzerinde burayı kırmış gibi gözüküyor ama tam net de değil açıkçası. Ama açıkçası şuradaki yatay çizgi 3360-65 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece de dediğim gibi artık kademeli olarak yeniden 3430 ve işte 3500'lere doğru bir hareket potansiyeli var. Ne zaman short açarız arkadaşlar? 3313. Şuradaki bakın 1, 2, 3, 4, 5 defa burayı denemiş. Burası kırıldığı noktada da sert satışlar gelecektir altın tarafında.
xauusd gümüş tarafına bakacak olursak da gümüşte de şöyle hemen günlüğe alalım. Burada da şuradaki dar alandaki hareket geçtiğimiz haftada belirttim ve hareket devam ediyor. Buradaki işte 31.6, 33.7, 2 dolarlık bir seviyedeki hareket devam ediyor. 33.7'yi kırarsa da yeniden 35'lere doğru bir hareket olabilir. Onun dışında yukarıdan sat aşağıdan al pozisyonlar devam edebilir gibi gözüküyor arkadaşlar gümüş tarafında. Aslında uzun zamandan beri Nisan'ın başından beri <clears throat> bir buçuk aydan beri şu bölgede çok güzel bir trade fırsatı vermiş ama yaklaşık artık bu bölgelerine çıkacakmış gibi gözüküyor. Yani ya buradan yukarı çıkacağız ya aşağı çıkacağız ama burası uzun sürede burada devam edebilir de gözüküyor. Brent petrole bakıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Brent petrolde de farklı bir durum yok. 67-68'in altında kaldığı sürece buradaki 58-67 bandı çalışmaya devam edecek. Bunu da bu şekilde takip etmekte fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.